Dostlar, yeni bir av gününden sizlere merhaba diyorum. Biraz önce oltamı attım. Yemliğe kolyoz bindi. Kolyozlar biliyorsunuz güzel yaşıyor. Şimdi bir iki tane daha kolyoz alabilirsek canlıya gideriz. İnşallah güzel trofe av olur bugün. Hep öyle niyet ediyoruz ama günün sonunda karagöze <laughs> bağlıyoruz. Karagözün arası da hemen şurada. Arkamda yine kuşlar var. O kuş sürülerini görünce ben de iştahlanıyorum. Çünkü aşağıda böyle yemlik balık vardır muhakkak. O yüzden atak yapıyorlar herhalde. Hadi bana rast gelsin dostlar. Dostlar, çapariye bindi bir şey. Ama sanki kaçtı gibi. Veya ikisi üçü mü kurtuldu, bir tane mi kaldı anlamadım. Tam mukavemet göstermiyor. 6-7 iğne var. Belki daha fazla iğne var. Evet, tam dolaştırmış. Kocaman bir kolyoz geldi. Dostlar, sopa gibi kolyoz. Şuna bakar mısınız ya? Hemen atalım livara. Çok da meşgul etmeyelim hayvanı. Bize o canlı lazım. Çaparıya bir bakacağım ama çapari de tam yani adına münhasır çapariz durumda. Çapariz. Evet. Yukarı doğru yüzdü çünkü bayağı bir yukarı yüzdü. Çok karıştırdı ya. Üf. Aa, neyse açarız bakalım. Neyse uğraşayım ben bununla. İzlemeye devam edin. Şimdi güzel bir balık geliyor gibi. Dostlar, bir şey aldık. Bir yandan. İnşallah mercandır ama büyük bir ihtimalle karagöz olma ihtimali var bunun. İri bir karagöz mü? Evet, karagözse iri bir karagöz. Oo, güzel bir karagöz en altta. Üstte de olmazsa olmazımız hanusumuz. Karagöz güzelmiş. Çupra ayarında. Kocaman. Şu güzelliği tanıştırmak istiyorum. Bu karagöz. <laughs> Sizlere balığı. Güzel balık, güzel boy. Çok güzel bir karagöz. Hadi bakalım. Bir ara. Devam ediyoruz bakalım. Balığı zorlamak istemiyorum. Kalamayı birazcık gevşettim. Çok da zorlamak istemiyorum onu. Çok güzel kafa vuruyor. Karagöz yine kuvvetle muhtemel. Ağzını yırtmasın diye, takıldığı yerden iğne yırtıp kurtulmasın diye kalamayı bir tık gevşek bıraktım arkadaşlar. Balık biraz güçlü bir balık. Karagöz çupra gibi kafa vurur. Hatta mercandan daha sert kafa vuruşları vardır. Büyük bir ihtimalle yine karagöz ama mercan olma ihtimali de var. Çünkü burada mercan da çıkıyor. Çıkmıyor değil. Evet, güzel bir boy. Karagözümüz var. Altta da. Oh. Vallahi ziyafet var ha. Çeşit var, ziyafet var dostlar. <laughs> Şunlara bakın. Çok güzel. Çok güzel boy. Bunları aldık. Şimdi yemlerimizi düzeltelim. Tekrar aşağıya gönderelim bakalım bunları. Dostlar galiba yine bir karagöz bindi. Ama bu büyük değil zannedersem. Küçük bir karagöz. Ufak ufak kafa vuruşları var ama yok değil. Küçük ama. Yolladık suya. İnşallah büyükleri gelir. Küçükleri hep salalım. Büyükleri gelsin. Bu seferki nispeten daha büyük. Güzel kafa vuruşları var. Bakalım ne gelecek. Şimdi büyük balığa gideceğim gitmesine ama bak şimdi bak kepçem yok, tamam mı? Kepçeyi evde unutmuşum. Şimdi bir de trofe büyük bir balık gelir. Al alabilirsen artık onu içeriye. Ya yine aynısından aynı boy. Bunu da yollayacağım. Evet aynı boy. Yine yolluyorum. Bastı. Dostlar bir anda sanki böyle bir mercan kapışı gibi geldi. Bir anda böyle bir çekişti. Belki mercan olabilir. Vuruş anı itibariyle sanki mercana benziyordu. Ama tabi burada bayağı karagöz yapıyor. Karagöz de olabilir. Bilmiyorum. Belki oltanın ucunu görüyorsunuzdur dostlar. Çok güzel kafa vuruyordu. Gitti şimdi. Ne oldu lan bu? Ha, şimdi yine vurmaya başladı. Son metrajlar biraz daha vurur vurur.
O güzel boy bir mercan şey geliyor. Karagöz daha geldi. Şimdi onu ben hemen kaçırmadan içeriye almam lazım. Evet, ne yaptık dostlar? Küçükleri saldık. Küçükleri salınca ne oluyormuş? Büyükleri geliyormuş. Hadi bakalım. Doğru içeri. Son atışımda güzel balık bastı. Ya yine karagöz kuvvetle muhtemel ama bayağı hırpalıyor kendini. <laughs> Görüyorsunuzdur. Çok kafa vuruyor. Yine iri bir karagöz olduğundan şüphe duyuyorum. <laughs> Şüphe ediyorum daha doğrusu. İki tane canlı kolyozum var ama yani gerçekten ben canlı mera bilmiyorum burada yani. Verdiler, dün denedim. Küçük bir akya bindi. Tahmin ediyorum 3 kilo civarı, 4 kilo civarı gibi. O kadar bile yoktur. Çünkü şey yapamamış, yutamamış balığı, bıraktı yani. Ayna veriyordur. Oo, mercan, güzel mercan. Oo, açıyor dostlar, gördünüz. İşte kepçe yok, nasıl alacağız bunu? Tamam, bir anda içeriye hop gibi yapmam lazım, aldım. Dostlar çok güzel bir boy mercan aldık. Şöyle hemen livara gönderiyorum. Burada deneyeceğim canlıyı. Gezmeyeceğim sağa solu. Bakalım rast gelirse gelir. Şurada ben de kestireceğim biraz. Eğer rast gelirse, kalama sesine uyanırsak ne ala. Gel bakalım. Hemen şuradan gaga kısmından şöyle gagadan geçirdik. Yani sidiklikten geçireceğiz. Bir tane de hemen sidikliğini oradan geçirdim. Hemen suya attım. Bakalım inşallah rast gelir. Canlımızı suya indirdik. Güzel bir balık inşallah rast gelir. Dostlar maalesef canlıyı indirdim, çıkardım. Olduğu gibi duruyordu balık. <laughs> Yani hiç dokunan neden olmadı.
Artık çıkacağım. Güzel bir hafta sonu geçirdim. Güzeldi, iyiydi yani. Fena değildi. Denizde olmak güzeldi. Bakalım önümüzdeki haftalarda Orkinos'a gideceğiz nasipse. Ama tabii bu bütün şu görmüş olduğunuz gölgelik sistemini, arkamdaki ve tepemdekini çıkarmam gerekiyor Orkinos'ta. Çünkü mümkün yok bununla böyle şey olmaz. Orkinos'a buna çıkılmaz. Birazcık o biraz beni düşündürüyor. Yani bunları sökmek etmek biraz iş. Yani ekstra iş. Hayırlısı olsun bakalım. Hadi dostlar görüşürüz. Diğer avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.